Herkese merhaba arkadaşlar, Umut Artış kanalıma hoş geldiniz. Bugün parkur yapacağız.
Yapacağız.
Evet. Arkadaşlar bu nineye girdik.
Umut.
Zor mu? Mı? Ya kolay mı?
Evet kolay. Bence.
İyi tamam, kolay dedim.
Umut sen bir oyuna girmemişsin ki dur.
Girdim ki.
Girdin mi?
Oğlum bunlar kim lan?
Bunlar kazananlar herhalde. Giriyorum. Geliyorum.
Burada ben niye yokum?
Sen yoksun. Sen en alt kattasın.
Bu kim lan? Herhalde
Ne yazıyor?
en çok yerde yazıyor lan. Tövbe tövbe.
Aha geldim ben.
Ha geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Umut ben senden oynayacağım dur. Aç, hayır gitme Umut.
Emre oyna işte.
Umut hayır daha başlamadım.
Ha nasıl başlamadın? Aa zıplıyorsun. Kafamı çık.
Ay yürüyebiliyor muyum?
Ama kafamı çık diyorum ya. Evet yürüyorsun. Aa, ne yapıyorsun ya? Senin sesin açık benim mi?
Benimki açık olsun dur.
Ha belki kısıkmış.
Of sese bak. Umut gel.
Ya ne sesini kıssana.
Niye?
Şimdi kanalı isteyenler duyamaz.
Bu kadar iyi mi Umut?
İyi o kadar yeter.
Granny mi lan bu?
Vallahi Granny'e benziyor. Granny'nin evine benziyor.
<coughs>
Değil mi? Oğlum bu ne lan?
Bu arada
Koltuğa oturayım. Oturamıyorum. Koltuğun içinden geçiyor.
o nine kesin oradan yukarı çıkıyor bu arada. Oğlum ben bu oyunu biliyorum lan. Çık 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 bu koltuk.
Yukarı gel şuraya.
Ananı.
Oo burada kilitli kapı var. Attık yazıyor lan.
Attık.
Attık ne lan?
<laughs> Geldiğini düşünmek istemiyorum bile.
Arkadaşlar. <gasps> Ay çok korkuyorum.
Ay oyun kırılıyor bu ne?
Oyun mu kırılıyor? Oyun nasıl kırılıyor?
Yani kasıyor.
Ha.
Atik.
Babaanne gelirse ben altıma yaparım.
Büyük anneanneymiş.
Büyük anneanne mi?
Büyük kurabiyelerini bulacağız. Okey tamam.
Şarjım 15 evet.
Çok zor, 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 zor.
Bu ne lan?
Gel.
Aa oyuncuyu ben seçiyorum.
Zijon.
Onu seçiyorum oyuncu.
Salak oyuna girdin.
He. Tövbe tövbe. Neyse bunu gerek ne olacak?
Buna gerek. Arkadaşlar aktarma yapıyoruz.
<laughs> Evet. Ben ne birim ya.
Ben de daha yeni giriyorum.
Karakteri seçiyorum sandım birden.
Silak Umut.
Gelince.
Silak. Silak.
Sensin salak.
Silak.
Zor yapayım mı kolay mı?
Kolay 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 kolay.
İyi tamam hadi. Senin için kolay yap.
Kolay kolay kolay.
Normalde ben zorda oynuyorum da.
Kolay kolay kolay. Zor çok zor oluyor.
Evet. Lan ne oldu?
Orada mıyım?
Gebermişim. Sen burada yoksun şu an.
Şuraya basacaksın.
Anne yoksun. Ha?
Oyuncu. Kolay.
Ha.
Kolay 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 kolay. Hoca bir de elinde böyle böyle yapıyor. Geldi mi?
Zipliyorum.
Ha!
Aa sen yoksun. Ha buradasın.
Sen de bende yoksun.
Sen buradasın.
Ama ben seni niye göremiyorum?
Sen şu anda neresi? Ben zıplıyorum. Aa Umut aynı oyunda değiliz.
Ya arkadaşlar böyle bir şey mi olur ya?
Arkadaşlar biz çıkıp bir daha gelsek. Nasıl olur? Ha?
Ya ayrı oynuyorum neyse.
Umut bak burası açık. Ben çıkayım senden gireyim Umut.
Tamam. Ama ben parkurları yaparım.
Bekle. Umut bekle.
Tamam dur yanınca bekleyeceğim.
Umut sen yanana kadar.
Tamam hadi bekliyorum burada. Su olma. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çok uzun olmasın video. Sonra YouTube'a yüklenmiyor. Zaten biz yani yarım saatlik video zor yüklendi. Yarım saatlik Roblox'te video çekmiştik ya.
Roblox'te.
Roblox ya.
Roblox ya.
Roblox. Adı Roblox.
Roblox. Roblox.
Sesi Roblox.
Roblox.
Roblox oynuyoruz şu an. Arkadaşlar buradan hava alıyorum. Aa! Bakın hava alıyorum.
Bir dakika Umut.
<laughs> Abicim hadi ya.
Çikilen. Çikilen çıktı çıktı çıktı.
Sana doğru geliyorum evet.
Çıktı çıktı çık çık çıktı.
Ters yön gidiyorum. Aa düştüm.
Böyle koyarsak ne olur?
Oğlum burada niye?
Ki böyle koyduk.
Ben seni almaya gelmeye çalışıyorum.
Nasıl horluyorsa artık bu da.
Ben seni alacağım ama alamıyorum. Yetişmiyor.
Allah Allah.
Abi.
Aa.
Kafanı çıkayım bana yardım etsene. Düştü. Gerizekalı. Abi yardım et. Abi.
Dur dur dur. Okey.
Abi. Hadi gerizekalı.
Anladın ben bunu nereye koyuyorum ya? Allah aşkına. Allah Allah. Masa gel. Masa devreye girer.
Aa ne oldu? Aa çıktım sanmıştım.
Tamam. Ha çıktım. Umut bekle.
Aa buradayım gördüm.
Gel.
Ne oldu lan?
Umut rakam. Aha geldim. Öldüm. Gelemedim. Umut bekle.
Tamam ya şu parkuru bitireyim bari.
Umut ya arkandayım zaten.
O sen olsan bari.
O seni Umut bekle.
Ben de bendeyim hadi. Arkadaşlar buradan bakıyoruz. Hadi lan. Ama zıplasana.
Chat'e bak. Umut bekle. Anlıyor musun beni?
Umut bekle mi yazdın lan?
Evet.
Umut bekle. Sen bekliyoruz be.
Mi yazdım. Mi.
Bak orada yanarsan en baştan başlıyorsun. Bak orada başlayacağız.
Bakın dur dur sana ya.
Tamam durduruyorum bay bay. <laughs> Pardon.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Durduruyorum. Sanki videoyu böyle sonlandırıyormuşuz gibi.
Lan ben yine yandım. Hadi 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 hadi.
Ben sana yapayım mı?
Hayır.
Tamam. Evet arkadaşlar geldi hadi. Oh be.
Orada düşeceğimi sandım. Ödüm patladı. Lan sen nereden çıkıyorsun? Tövbe.
<laughs> Bir saatte bir parkur yapıyor ya çocuk.
<laughs> Boşlukta.
Ama sesi açık sanıyorum ki de bir ya. Şunun sesi açık ya.
Benimki açık. Şunun mu?
Oha, buraya düştüm.
Silak.
<laughs>
Lan neredesin sen? Öl. Öl Umut.
Sen öl.
Öl. Sen reset çek. Aha uçtum. Lan ben uçuyorum. Bak. Bak şimdi.
Öldüm mü sürekli? Öldüm.
Uçamıyorum.
Arkadaşlar neden ben yapıyordum? Ay yapıyordum diyorum ya.
Ya ben
Aa! Şimdi. Evet. Oha. Oha.
orada uçuyorsun işte. Şey.
Evet. Hiç oynamadın mı?
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Hayır, sondaydı.
Derdini derman, Spiderman da derdini derman.
Hatırladım. Burayı hatırladım.
Aferin lan.
<laughs> Ama sondaydım abi ya. Ona üzüldüm.
Derdini derman. Şimdi ben bekliyorum Umut'u. Umut. Hadi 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 hadi. Kollarıma bak lan.
Uh.
Spiderman. Spiderman. Bir dakika. Batman'le Spiderman'ın aynı. Batman. Spiderman.
Batman man. Batman ne lan?
Öyle yazılıyor. Batman. Bak senin üzerinde Spiderman yazılıyor. Umut sen şunu çalıştır.
Ben niye çalıştırıyorum Allah Allah?
Bekle ben çıkabiliyor muyum acaba seninle? Aa ben çıkamıyorum. Bir
Ben şimdi yukarı... Aa, eziliyordum. Lan atlı eziliyordum.
Bir kere mi gelebiliyor? Aman ya.
Dur lan, belki yukarıda tuş vardır. Yok.
Öyle öyle. Heh, gel gel.
Arkadaşlar az videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar.
Aha gel. Umut.
Nereye gittim ben, burada videoyu durdurdum Allah Allah.
Gel. Umut seni Umut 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 Umut.
Aradan düşüyordum aslında.
Merdiven alma, şu boruları al. Boru nereden çıktı? Su toplarını mı nedir nedir?
Merdiven.
Şunları al.
Ben merdivenleri alıyorum ben.
Aa, yanlış aldım.
Oğlum merdiven ne oluyor Allah Allah. Buraya çıkacağız.
Hayır. Bunun ne oluyor Umut? Cibi cibi ne diyorsun sen? Umut dur bir ya.
Aa geçtim. Ben gidiyorum.
Bekle.
Oğlum hadi ya.
Dur ben seni bekledim. Allah Allah.
Hadi gel.
Ben bu arada karşıya geçmeye çalışıyorum.
Uhu.
Aha geçtim. Geçtim sandım. Geçmemiş. Küş küş. Horlama sesleri buraya kadar geliyor ya.
Oğlum sesini kız. Bizim sesimiz duyulmaz.
Umut nasıl duyulmasın?
Oğlum duyulmaz. Sesi çok.
Hayır sesi az.
Oğlum çok kız işte. Sen de sıfır sesle oyna.
Umut o zaman olmuyor.
Oluyor. Hadi kız. Yasız oluyor.
Aha. Üf. Umut sen şimdi kaçacaksın ben de.
Sesini full açmış bir de arkadaşlar.
Tamam yürü sen şimdi koş.
Para sıra.
Bakayım ne yapıyorsun.
Ben bunu yap. Ben burayı... Aa.
Orada durdun şu an.
Gördü Ömer. Ömer'den kaçıyoruz şu an.
Umut beni de bekle şimdi ben de geliyorum dur.
Kırmızı anahtarı alıyorum.
Kırmızı anahtarı aldım, şu an koşuyorum.
Ben sana Atarım.
Nerede lan bizim sınıf?
Ay. Kırmızı anahtarı al.
Şurası mıydı?
Bilmiyorum. Kırmızı şeyin olduğu yer. Ananı.
Allah!
Alamadım.
Gebereceğiz! Gebereceğiz! Yemin ederim gebereceğiz.
İlamadım. Umut sen hala buradasın. Elinde hiçbir şey yok ama.
Var elimde.
<laughs> Umut rakam. Ve arkanda sadece benim görebiliyor musun?
Aa burası.
Oğlum gebermek istemiyorum.
Girdim buraya. Arkadaşlar.
Beni de bekle Umut. Ben şimdi geri dönüp anahtarı alacağım.
Hala beni yakalamaya çalışıyor.
Oradan gelemez daha. Bir tur attırdık lan.
Ama diye ben parkurları yapıyorum.
Aa! Merhabalar. Efendim.
Arkadaşlar 10 dakika olunca bitirecektim. 10 dakika olmuş zaten.
Take take.
Neyse arkadaşlar bu video 20 dakika olsun. <laughs> Yani 20 dakikada yüklenir. Şuradan iniyorum.
Aa, dip dibeyiz. Şu an hocanın göbeğini görebiliyorum.
Ama zıpladım.
Ananı ama aldım ya. Umut beklesene ya. Allah Allah.
Oğlum sen de yarım saatte bir geliyor.
Dur dur. Şuraya geç Umut. Dur dur.
Arkadaşlar durdururum. Evet arkadaşlar Miray geliyor.
Umut sen şu anda neredesin?
Buradayım. Bak seni görüyorum.
Hanisin? Aha gördüm ben de seni. Mi bak mi.
Şu an cambazlık yapıyorum.
Yapma Umut gitme. Allah Allah. Beni hiç beklemiyorsun sen.
Sen dur ya, şuradan manzara keyfine bakacağım. Oha yeri boşluk. Arkadaşlar ayağım uçuyor şu an. Bir ayakla duruyorum bakın.
<laughs> Bir ayağı uçuyor.
O kadar güçlüyüm ki.
Bir ayakta durmak da. Ay gidiyordum.
Bu musun lan sen?
Burada ne yapacağız lan?
Yok. Aa!
Sen gölgeni ben mi sandın az önce?
Arkadaşlar adam Umut rakam. Umut diyordum lan. Gel lan.
Çık.
Primo!
Sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun lan? Bu kim lan?
Benim normal hızım bu.
Senin aynısı vardı burada.
Evet. Aa!
Aa ben de öldüm.
Sonunda düştüm.
Ben de öyle oldum.
Evet arkadaşlar.
Küş.
Aa!
Lan ben niye oradan atlayamıyorum?
Heh.
Allah Allah.
Bekliyorum hadi. Aa burada merdiven var. Dur merdivenden çıkıp öyle bekliyorum.
Neredesin?
Buradayım. Oha.
Oha adam bir yer buldu.
Burada sosisler var.
Ananı adam bir yer buldu lan. Allah çarpsın adam bir yeri buldu.
Bir şey söyleyeceğim. Burada sosisler var. Sosis.
Niye sen oradan oraya?
Birisini ben yiyeyim, birisini sen. Hatta ikisini de ben yiyeyim.
Allah çarpsın adam bir yer buldu. Bak havada uçuyor adam.
O, tamam. Uçsun bana ne Allah Allah.
Tövbe tövbe tövbe.
Bu ne lan? Oha buraya tutunuyor öyle.
Ya ben niye biliyorum?
Arkadaşlar bir de oğlum. Evet arkadaşlar geldi sosisleri oraya bak, bunlar sosis.
Aha geliyorum.
Ben gidiyorum o zaman.
Hayır. Hayır.
Uhu.
Aa bir ya.
Uhu.
Ben de arkandan geliyorum. Sen şu an havada uçuyorsun şurada. Aa gelmişsin. Burası çok zor ya.
Uh. Oh.
Öldüm.
Ama zor yapıyorum lan.
Burası çok zor ya.
Oh.
Hele ki benim için daha zor.
Ay ben burada çok zorlanıyorum arkadaşlar. Bir kere bile yapamadım.
Evet ya, orası çok zor.
Basket atma. Dur bir üç kere deneyeceğim.
Orası. Ananı avradını.
Ne küfür ediyorum lan? Oğlum adam, birkaç adam yapıyor ama. Yerdeki topu tıklayabiliyorum. Burası çok zor ya.
Umut istersen durdur, ben mi geleyim?
Abicim top gitmiyor ki lan. Bir şey söyleyeceğim, top gitmiyor.
Bak küfür etme, ben küfür ettim.
Evet gir. Girdi.
Belki altından atınca.
Arkadaşlar ama attım gördünüz.
Ben kanal hile açık mı? Sizin kanalı kapatmadın mı? Aha geçtim, yemin ederim geçtim. Geçtim. <laughs> Umut. Geçtim.
Evet tamam. Ha. Bravo. Çok güzel. Aa attım. Geçtim. Oha öğretmene bak lan. <laughs> Oğlum öğretmen çok komik. Miray bak bak. Şimdi öğretmen Miray bak.
Umut bakamam, dur şimdi ben de.
Ya öğretmene bak. Nasıl ya? Miray.
Evet orası öyle.
Şişko.
Attım ama.
Aa şişko beni kovalıyor. Arkadaşlar şu an şişko beni kovalıyor. Lan ben ekranımı büyüteceğim, büyütemiyorum.
Şuradaş.
Nereye kaçsam? Şuradan. Ayak kovalıyor mu lan? Yo. Ben de boşuna kaçıyorum Allah Allah.
Aha attım, ben de attım, ben de attım, ben de attım.
Arkadaşlar ben ekranı büyütemiyorum.
Çünkü
Kafeterya.
geç geç hadi.
Ama bacaklarım dondu lan duvara değmekten.
Kafeteryaya nasıl giriyorduk lan biz?
Ben hiç bilmiyorum valla. Buraya kadar ilk defa geliyorum.
Kapalı mı ağlar?
Ağlar kapalı.
Aa.
Ağ atıyorum. <laughs>
Senin peşinde mi?
Aa! Şişko benim peşimde.
Şey, tuvalete giriyoruz. Gel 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 gel.
O tuvalet nerede? Aa burada.
Tuvalet.
Aa burada. Aa gördüm seni.
Kapı orta kapı, tamam mı?
Tam zaten yanındayım.
Kapı olan kapı galiba en son kapıydı, yok.
Yok. Öyle bir şey yok.
Bu mu? Aha bu, gel gel. Orta kapı, orta kapıya gel çabuk.
Geldim. Ha.
Gir. Sen de biraz kasıyor yani. Ben seni izlerken biraz kasıyorum.
Yine mi bas?
<gasps> Aa!
Arkadaşlar şarjımı durduruyorum.
Başlat.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada aa şuraya mı vuracağız?
Puta.
Ha!
Aha vurdum ben.
Vuramadım.
Küşem küşem küşem. Ben şu an senin için havada mı uçuyorum?
Gelebilir miyim? Evet.
<laughs> Bak ben havada uçuyorum. Şey.
Arkadaşlar.
Attın mı?
Ha! Abicim değiyordu ya.
Ben attım. Bir ya. Şika şika.
Lan.
Umut şika yaptığımı biliyor musun?
Emre tamam. Öyle konuşma sen. Ha.
Of burası çok zor.
Abicim değiyordu.
Ben senin yerine atayım mı?
Dur.
Bugünkü malumumuz Umut'tir.
Değdi. Yol gelmedi. Değdi ama yol gelmedi.
Az bir ver. Neyse alamıyorum, dur.
Emre kaplıyı çekme ha. O zaman bana small.
Smoke. Ayaklarımızı üşütmemiz lazım Umut. Ne üşütmemiz lazım?
Diye.
Isıtmamız lazım. Hadi ısıtak.
Ha!
Hadi. Yaparsın aşko.
Oğlum attım ama.
Yaparsın.
Arkadaşlar atıyorum görüyorsunuz.
Aşko. Sitinal. Hadi bunu sitinal alalım.
Ha! Oh.
Satinal matinal.
Değdi. Ya değiyor. Tam ortadan mı vurmamız gerekiyor?
Yo. Yo.
Vurdum ama 3 kere.
En köşesinden vurman gerekmiyor. En köşesinden vuramazsın. Umut istersen ben yapayım.
Dur.
Yeşillerin çocuğu.
O acıların çocuğuyum ben.
Hayır ben yeşillerin çocuğuyum bak. Yaşal.
<laughs> Yeşil ya.
Yaptın mı? Umut istersen durdur ben geçeyim.
Vurdum. Ama kenardan vurmadım.
İfarım. Vurdun mu Umut?
Vurdum ama açılmıyor yer.
Ver.
Dur.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Mi uçuyor.
Arkadaşlar yapamadığım için bu videodan bu kadar. Yapamadım, şurayı dur. Son bir kez daha deneyeceğim.
Aa ben öldüm.
İyi oldu. Beni beklemedi.
Mi acıların çocuğu.
Hua!
Yaptın mı?
Abicim arkadaşlar kenardan da vurmuyorum. Görüyorsunuz.
Ben şu an uçuyorum.
Vurdum. Yol açılmıyor ama.
Yok açılmıyor mu?
Düşüyorum. Sinir kaptım. Arkadaşlar enerjik olun. <coughs> Kendime demem lazım. Size niye deniyor? Deniyorum ne lan? Zaten bir dakika kalmış videonun bitmesine. Ha. Hadi. Aman be.
Ben şu an ne yapıyorum?
Bir dakika bekleyelim.
Bir dakika, ben şu an <laughs> ağlarıma derman. Derdime derman, derman da. Ben şu an uçuyorum bu arada. Bak.
Evet tamam.
Umut.
Şunu yapıyorum. Az zıplayınca yukarıdan gidiyor. Şöyle yapmamız lazım. Vurdum. Bence tam ortadan vuracağız abi.
Yo ne alaka? Hiçbir alakası yok.
Ya ama hep kenarlardan vuruyorum. Olmuyor.
Ben de nasıl oluyordu acaba?
Arkadaşlar yani bin kere şey
Oyunda hata var. Oyunda hata var o zaman. Bildirelim. Hadi hata var diyelim. Bildirelim. <laughs>
Arkadaşlar vurdum. Vurdum ama açılmıyor.
Bir bakayım sen bana şu şeyi. Oyun senin için durdurdu bile. Birazcık o kadar da şeyden vurman gerekmiyor Umut.
Ama vuruyorum işte, Allah Allah. Bak kenara git işte.
Hayır sen çok kenarda vuruyorsun.
Tamam işte az önce kenardan vurmadım. Ortanın bir yanından.
Zıplama işte.
Unutuyorum.
Oyunda hata var o zaman. Umut ya sende hata var ya Umut. Şey oyunda hata var. Düşünsene sende hata olduğunu.
Hayır bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Yanlış şeye bastım lan. Bay bay.